Bir o Zoom toplantısını bir hatırlayalım. Ardından da konuşmaya devam edelim.
Herkese merhabalar.
Merhaba Onur abi.
Merhaba Tekin abi, Bülent abi. Engin abi yine uzaydasın.
Alternatif bir olağanüstü kurultay süreci olabilir mi? Olgunlaşabilir mi? Buna dair bir zemin var mı? Elimizdeki veriler üzerinden bir heyet konuşulmuştu. O konuda da katkısı olacak olan, burada olan ve olmayan arkadaşların da katkılarıyla birlikte bir çalışma, bir öngörü zemini oluşacaktı. O konuda da bir çalışma sürdürüldü diye biliyorum. Bir de malum aslında Selin Hanım zaten işte Amerika'dan gelir gelmez içine eklenecek olan bir çalışma yapılacaktı. Biz de onu yürütüyoruz aslında ve bugün de öyle bir toplantının içinde şu anda Selin Hanım. Böyle bir aşamaları var.
Ben bir şey, siz ne anladınız? Ben hiçbir şey anlamadım.
İşte kanundan konuşuyor.
Ekrem Bey ne diyor? Ne dedi Ekrem? Sadece Selin Hanım'ın Amerika'da olduğunu ve bir işin içinde olduğunu anladım.
Evet.
Nasıl bir iş olduğunu anlamadım. Ben başka bir şey anlamadım. Selin Hanım Amerika'da.
Bu olağanüstü
Amerika'daysa
Malum, hemen okuyalım. Malum aslında Selin Hanım, çok affedersiniz, zaten Amerika'dan gelir gelmez içine eklenecek olan bir çalışma yapılacaktı.
herhalde genel
Biz de onu yürütüyoruz aslında. Bugün de öyle bir çalışmanın içinde Selin Hanım.
bu herhalde genel yok.
Amerika bizim arkamızda mı demek istiyor? Ama onu da demek istemiyor.
herhalde
Bir de olağanüstü kurultay var ya.
Ama onu önemseyenlere öyle bir mesaj da veriyor. Ama sorsalar ben öyle bir şey demedim de diyecek.
Şimdi bu genel başkan yardımcılığından dolayı belki bu olağanüstü kurultayın hukuki zemini de Selin Sayek Böke'ye atıfla hani bunun nasıl işletileceği, hani bir olağanüstü kurultayda o da olabilir tüzük olarak.
evet, aynen böyle işte. Yani ne dediği belli değil mi? Ha, o Selin Hanım'ın vazifesi şeyine de evet.
Selin Hanım şimdi ona ben bir daha bir teyit edeyim de.
Evet. Şimdi Amerika'da Selin Hanım o sırada. Amerika'dan gelir gelmez içine eklenecek olan bir çalışma yapılacaktı.
Bu arada Selin Sayek Böke de bu tarz entrikaların hani çok o da ilkesel görünüp işte çok böyle akademik tutarlı bir profesör gibi görünüp her türlü entrikayı alavere dalavereyi çekmeye de müsait bir profil. Kılıçdaroğlu'na karşı
Emre Bey, sizi de alalım, ardından Ankara'ya gidelim. Emin Bey'i de bir süredir bekletiyoruz çünkü.
İlhan Cihaner'i başta desteklemişti.
Hı hı.
Sonra Kılıçdaroğlu hemen onu bir makamla kendi tarafına çekti. Seçim zamanı da en böyle şey aktörken, seçim zamanı da en Kılıçdaroğlu'nun yanında gözüken bir aktörken ve Kılıçdaroğlu'nun genel başkan yardımcısı çok ciddi bir A takımında ve İlhan Cihaner'i de bir makam karşılığında sattı, Kılıçdaroğlu'nun yanına geldi.
A takımda yer alan bir ekip.
Ama her konuda bilgisi vardı.
Şimdi bir de o var.
PYD'nin terör örgütü olup olmadığı noktasında bilgisi yoktu.
O çok enteresandı zaten. <laughs> Şimdi yani marjinal ve artık
Ceyhun Bey, sizi de davet edelim barkomuza. Hızlıca burayı bir toparlayalım, Ankara'ya gidelim sonrasında.
şöyle marjinal ve rasyoneliteyle pek bir alakası olmayan bir siyasetçi. Her yeri kamulaştıracağız derken son derece sert ve radikal.
Diğer taraftan da işte PYD'nin, YPG'nin ben terör örgütü olduğunu bilmiyorum, elimde öyle bir istihbarat yok demişti. Ama seçim çalışmalarına katılmadı. Hiçbir şeyin içinde olmuyor. Ama her zaman bu makamının da yetkilerini kullanarak bir şekilde o zeminden öteki zemine geçmeyi de iyi biliyor. Şimdi de Ekrem İmamoğlu ile iş tutmaya
HDP ile
Şimdi
başlamış.
görüşme de vardı. Yine hakkını
Evet.
şunu da soralım.
yemeyelim.
HDP ile görüşme de vardı ama bu olası bir kurultay süreci içerisinde şimdi Amerika'nın adı geçiyor. Az önce Merve Hanım da söyledi. Amerika'nın bu noktada bir rol biçtiği isimler mi karşımıza çıkıyor?
Yani şimdi şöyle, zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben her zaman aktörlerin dışarıdan referansla bir şekilde kendini içeride kabul ettirdiği kanaatini taşırım. Ünal Çeviköz'ü buna ekleriz, Öztürk'ü buna ekleriz, Selin Sayek Böke'yi buna ekleriz. Hangi taraf olursa olsun bunu ekleyebilirsiniz. Ve zaten işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde ideolojik olarak da milletten ziyade oraya karşı bir edilgen tutum söz konusu olduğu için yani içerideki bir değişim operasyonunu Amerika'dan yürütmek çok olası zaten. Adaylıkta da mülakatlar nerede gerçekleştirildi? Büyükelçilerle gerçekleştirildi. Kendilerine en çok nereye anlatmak istediler? İngiltere Büyükelçisi'ni anlatmak istediler. Amerika'ya gidip anlatmak istediler. Biden'ın zaten taahhüdü de bundan çok ayrı bir noktada değil.
İstanbul karla mücadele ederken Ekrem İmamoğlu Balıkçı'da
Yani İngiltere Büyükelçisi'nde yani ne diyordu? En az karla mücadele kadar önemliydi benim için diyordu. Ayrılamamış bile yanından.